Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Evet, şu anda spor salonunda artık en son bitim aşamasındayım. O yüzden de direkt sizlerle bütünleşmeyi seçtim. Evet, 21 Temmuz'a az kaldı. Cumartesi akşamı, cumartesi ve pazar günü bağlayan gün dilimi içerisinde özellikle Oğlak Burcu'nda Oğlak Dolunayı gerçekleşiyor. Zodyak takvimine göre gökyüzü gerçekten çok hareketli ve gerçekten Oğlak Dolunay'ında kökten bir değişim ve dönüşüm olacak. Yani artık evren diyor ki değişim ve dönüşüm zamanı, uyanma zamanı, aydınlanma zamanı. O yüzden de bir takım şeyleri bazen göstere göstere evren işte vura vura derler veya göstere göstere, eğer ki o bilinç boyutu ve farkındalık boyutundaysanız gerçekten o uyanışta ona göre hal olacağız. Dünyada, jeopolitik anlamda, dünyada, siyasi anlamda, askeri anlamda, ekonomik anlamda, toplumsal anlamda, kişisel anlamda, hayatımızda, ailevi anlamda, iş ve kariyer anlamında, özel yaşamlarımızda, yani evet köklü değişiklikler olacak. Bu yüzden de yani özellikle dolunay değişim ve dönüşüm zamanıdır, farkındalık zamanıdır. Ve bununla ilgili ben güzel bir dolunay çalışması yapacağım. Bütünümüzün en yüksek hayrına katkı olacak şekilde. Ve bu dolunay çalışmasında özellikle Kundalini enerjisi, ben Kundalini 9. ışık seviyesindeyim. Ve Kundalini enerjisini aktivite edeceğiz. Kundalini enerjisini uyandıracağız. Topraktan, kök çakradan gelen, direkt toprak anayla birlikte kök çakradan gelen işte uyanış, çakralarımızın uyanışı, sakral çakra, vücudumuzun ikinci beyni, atalarımızla olan bütün bağlantılarımızın bulunduğu bölüm, yaratıcılık bölümü, kalp çakrası çok önemli, sevgi çakramız, boğaz çakrası, dünyaya açılan kapı, üçüncü göz, duru görü çakramız, bilgelik bilincimiz, bilgelik boyutumuz, daha sonra taç çakra, işte amigdalamızın direkt işte bıngıldak kısmında amigdalamızın bulunduğu yerde bütün depoların biriktiği bölüm, daha sonra dördüncü çakra, direkt hak boyutu. Bununla ilgili çok güzel bir dolunayda arınma Dengeleme çalışması yapacağım. Instagram üzerinden canlı yapacağım. Sosyal hesaplarımda, sosyal platformlarımda da paylaşacağım. Buradan herkese duyurulur. Şimdiden özellikle bilginize diyorum. Herkese sevgiyle, sağlıkla, bollukla, bereketle güzel bir hafta diliyorum. Özellikle işte olumlu enerjiler içerisinde hal olun. Bolluk, bereket bilinciyle Oğlak Dolunay'ı kariyerdir, iş odaklıdır. Yani güzel, aslında güzel dönüşümler de olacak ama önemli olan o bilinç boyutunda ve bilinç farkındalığında var olmak. Sevgiyle, sağlıkla, şifayla ve aşkla kalın. Görüşmek dileğiyle.